Selamünaleyküm dostlarım. Dostlar, herkese hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Hem sizinle bayramlaşayım hem de akvaryum odasında en son neler oldu, neler bitti. Pek değişen bir şey yok ama en azından bir son durum videosu yapayım istedim. Şimdi buraya teleskop yavrularını koymuştum biliyorsunuz yer sıkıntısından dolayı. Bunlar iyice Japon oldular yani. Arada tuxedo koi yavruları da var. <laughs> Yani burası acayip bir akvaryum oldu. Böyle olmaması gereken bir akvaryum çeşitliliği oldu. Ama şu anlık herhangi bir sıkıntı yok. Burada tuxedo koi yavrularını toparlamam lazım. Ve daha sonra da artık bitkilere tabii ki teleskoplar sıkıntı yapacak. Sonra da teleskopları toplamam lazım. Ama biraz böyle takip ediyorum. Teleskoplar tuxedo koi'lere böyle biraz sıkıntı yapmaya başladılar. Onun dışında bu akvaryumda herhangi bir problem yok. Burada da her şey normal. Biliyorsunuz bu yapımı uzun süren bir akvaryum oldu. Paludarium oldu, öyle diyelim. Bu arada şeyleri göstereyim size. Bakın burada yine neler oldu. Mantarlar yine çıkmaya başladılar. Hani bu da artık bir döngü oluşmaya başladığını gösteriyor. Yakın bir zamanda şu tarafta da bir mantar oluşumu bekliyorum. Yani bu kimileri için kötü olabilir, kimileri için iyi olabilir. Benim için güzel bir şey. Kendiliğinden oluşan bir şey. Özellikle benim uğraştığım bir şey değil. Diğer yandan burada iyice kalabalıklaşmaya başladılar bitkiler. Ve şurada mesela bitkiler vardı. Onlar karanlıkta hani şeyde kaldıkları için onlar vefat ettiler. O kadar hani yoğun olması benim hoşuma gidiyor. Gelelim buradaki akvaryuma.
Burada da her şey yolunda ama şöyle bir sıkıntı var. Yavru alamıyorum şu anlamda. İki tane yavru alabildim. İşin gerçeği buradan. O da iki tane zaten pek de önemli değil. Büyük bir ihtimal yiyorlar tabi. Ama baktık olacak gibi değil. Balıklar galip geldi. Bir tane dişim var. Biraz daha zamanı var ama ne olur ne olmaz diye böyle yavruluğa koydum. Aslında ben yavruluğa koymayı hiç sevmeyen birisiyim. Bitkiler güzel coştular. Şey yaptım. Dış filtrenin biliyorsunuz bu taraftaydı. Giriş ve çıkış yerleri. Çıkış yerini üstten bu tarafa doğru vurduruyordum. Ama şimdi ne yaptım? Onu ters çevirdim. Cama doğru vuruyor. Çekiş yerini de bu tarafa koydum. Çok güzel bir görüntü olmadı ama en azından hem bitkilere hem de balıklara faydası oldu. Çünkü motor güçlü. Çok fark, hani fazla döndürüyor akvaryumu. Bu sefer hem bitkilere hem de zaten lepistes çok böyle dalgalı bir akvaryum seven bir balık da değil. Onun için hani hem balıklar için hem de bitkiler için gayet güzel oldu. Hani özellikle bitkiler için fark edilir bir büyüme var diyelim. Gelişme var veya. Bu şeyle de, motorla da alakalı tam anlamıyla değil ama şeyi var, faktörü vardı. Onun için hem bitkiler hem balıklar şu an rahat bu akvaryumda. Koi lepistesler güzeller yani buradakiler. Ondan sonra buraya geleyim. Burada da tuxedo koiler var biliyorsunuz. Benim yerim biraz ufak. Onun için yavaş yavaş böyle hareket ediyorum. Burada biliyorsunuz farklı bir değişim yapmıştım. Ondan sonra rotalaları yaymıştım. Oradaki cüce kriptofolleri falan çıkarmıştım. Burada güzel bir yayılım oldu. Gelişme güzel. Bu tarafta da şöyle göstereyim. Pardon, özür dilerim. Burada da rotolalar Tamam, oturdular, büyümeye geçtiler ama diğer taraftaki gibi değil. Yani o kısımda biraz daha yavaş ilerleme var. Onun için onların boyutlarını aynı yapabilmek için buradakileri bir daha budama yapacağım. Ama çok az daha büyümelerini bekliyorum. Çünkü budama yaptığımda tamam ben bunları minik de olsa geliştirebilirim. Ama koyacak yerim olmadığı için biraz daha büyütüp boylu bir budama yapmam lazım. Ki başka birisine verdiğimde o da faydalanabilsin. Ondan sonra kütük çok güzel oldu. Hani bilmiyorum sizin düşünceniz nedir ama şöyle biraz uzaktan göstereyim. Yani kütük böyle harika bir görüntüsü oldu. Şöyle yakından da göstereyim size. Bakın böyle anabiyas. Ondan sonra ufak ufak böyle bu tarafa doğru bu mosu da bulacağım. Ondan sonra şöyle. Yani bu akvaryum oldum olası her zaman için benim hoşuma gitmiştir. Hem döngü olarak hem de görüntü olarak gayet benim hoşuma giden bir akvaryumum oldu. Her zaman için. Ve tabii bu daha akvaryumun oturma, yani bitkiler açısından oturma safhası. Yani bitkili akvaryum öyle hemen lapur lupur olan bir şey değil. Bakteri oturmasını bekliyorsunuz. Bitkilerin gelişim göstermesini bekliyorsunuz. Ondan sonra bu sefer bitkileri istediğiniz şekli vermeye çalışıyorsunuz. Şurayı biraz daha yoğunlaştıracağım. Yoğunlaştırmak orada daha farklı bir görüntü elde ettirecek bana. Ondan sonra yani burada gayet güzel. Herhangi hiçbir sıkıntı yok. Bakın burada bakteri oturduğu zaten buralardan belli. Böyle kahverengi bir renk almış.
Ondan sonra gelelim hem teleskop hem de Japon yavrularına. Burada da. Bunlar teleskoplar. Artık bunlar da Japon olmaya başladılar. Hani Japon görüntüsü olmaya başladı. Gelişim güzel. Allah'a çok şükür, maşallah demeyi de unutmayın arkadaşlar. Beklediğimden daha farklı bir gelişim var. Bakın hep böyle nokta nokta gördüğünüz şeylerin hepsi yavru. Bunlar da teleskop. Şöyle yapayım bakın. Biraz önce Artemia verdim. Yani biraz önce dediğim bir yarım saat 45 dakika önce. Sanırım orada bir Artemia birikintisi oldu. Oraya nasıl üşüşmüşler. Ondan sonra burada da bunlar da teleskop. Bunlar da gelişimleri de gayet güzel. Hiçbir sıkıntıları yok. Bunlar ikinci ağız yavrularım. Yani teleskop ve orandalardan yavru almaya başladığımda ikinci yumurta bunlar. Birinciler zaten şunlar biliyorsunuz. Buradakiler. Ondan sonra onlar iyice Japon olmaya başladılar. Bir de burada normalde teleskop hemen öyle hani bildiğiniz gibi siyah doğup büyüyen bir balık değil. Klasik alabalık rengi, yani böyle koyu yeşilimsi veya grimsi gibi oluyor ya, o şekilde. Daha sonra siyahlaşmaya başlıyorlar. Daha sonra göz çıkarmaya başlıyorlar. Bazıları diğerlerinden daha koyu. Bu da beni daha çabuk, daha çok sevindiriyor. Mesela bakın bu biraz daha koyu. Aralarda da var yine. Hepsini tek tek göstermeyeyim. Yani siyahlaşmaya başlamaları benim hoşuma gidiyor. Özellikle bu boylarda. Ondan sonra gelelim buraya. Burada bunlar da teleskop yavruları. Bu sene teleskoplardan çok yavru aldım. Ve burada kovanın içerisinde hala da yumurta var. Bunlar daha yeni bitirdiler artemyalarını. Biraz fazla attım sanırım buraya. Bakın karınları pembe pembe. Ondan sonra burada full red'lerde de gelişim güzel.
Sanırım 6 veya 7 tane de yavru var burada. Ya bunlardan pek yavru almayı düşünmüyordum. Yani illaki yavru alayım gibi bir şeyim yoktu. Sadece bir çeşitlilik olsun diye şey yapıyordum. Bir tane erkeğim öldü. Siyah gül karidesler biliyorsunuz burada var. Onlar da gelişimleri güzel. Hatta yavruları daha yeni doğmuş yavrular gördüm piponun üzerinde. Bunlar da benim farklı bir balıktan farklı olarak gördüğüm, artık bunun araştırmasını bile yapmadım işin gerçeği. Böyle bir türü var mı? Hani ben şey demiyorum, aa yeni bir tür çıkarttım. Öyle bir ukalalık yapmıyorum. Belki vardır veya var yani. Hiç araştırmadım bile ama sadece renkleri, erkeklerin renkleri çok hoşuma gittiği için devamındaki yavrular da o şekilde gelsin diye uğraştığım bir şey. Yavrular mesela şu yavrular yüksek bir ihtimal aralarında bunlar da çoğalmaya başladılar. Mavimsi renkler. Hani en azından böyle bir yavru olacağı belli. Arasında normal olanlar da var ama dediğim gibi böyle üstleri parlak olarak olan yavrular da var. Burada da teleskop yavrularım var. Bunları neden buraya koyuyorum? İlk baştaki tabii şeyim, yerim yok. Yani çok ufak olduğu için burası. Şimdi bir boylandırma olayı yapacağım. Bu alttakilerde, dışarıdakilerde. Boylandırma sonucu küçük yavruları yine elimde tutacağım. Bir de küçük akvaryumda yavru daha çabuk besleniyor. Pardon, daha güzel besleniyor. Çünkü yemin ve artemia olarak düşünürsek fazla bir sağa sola gitme olasılığı yok aynı yerde. Ama burada çok dikkat etmeniz gereken şey suyu taze tutmanız. Hem yoğun yavru hem de ufak akvaryum çok çabuk ölümlere sebep olabilir. Betalarım, aslan parçaları, half moon beta bu ikisi. Bir tanesini sahiplendirdim. Half moon'un bir tanesini. Bu da fil kulak. Bundan sonra video biraz uzun oldu ama dışarıdaki oranda yavrularını da göstereyim. Gece bir de saat geç. Onun için biraz burada sessiz konuşacağım.
Bunların hepsi oranda yavruları biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bunlar da artık Japon olmaya başladılar. Ama şöyle bir şey var. Oranda yavruları normal Japonlara nazaran daha yavaş böyle gelişim gösteriyorlar. Her zaman olduğu gibi. En azından bu benim kendi tespitim. Burada da kesinlikle boylandırma yapmam gerekiyor. Çünkü aradaki büyükler arkadaşlar burada küçük kalan yavrular var mesela. Özellikle şu kısma toplanıyorlar. Oradakilere bayağı böyle bir saldırı yapıyorlar. Yani burada en acil şekilde boylandırma yapmam gerekiyor. Ama işte önümüz hani şimdi bayram olduğu için bayramdan sonraya kaldı. Yani gelen giden olur veya gece geç saatte yaparım, belki o da olabilir. Yani burada orandalarda güzel gelişim gösteriyorlar. Şöyle bir şey var. Dediğim gibi boylandırma yaparsam aradaki büyükleri işte atıyorum mesela bu akvaryuma koyduğumda küçükler burada kaldığında bu gelişim daha da hızlanacak bu sefer. Yani burada arada küçüklü büyüklü olmayacaklar. Hepsi aynı boy. Aynı boy olunca büyükler mesela küçüklere önünden yem çalamayacak. O zaman ne olacak? Gelişim daha çok hızlanmış olacak. Burada da yine orandalar var. Ama orandalardan nedense bu sene böyle pek istediğim randımanı alamadım. İki sefer yumurta alabildim. Ondan sonra pek böyle daha önceki seneler gibi olmadı yani. Ama fazla da şey yapmıyorum işin gerçeği. Şimdi burada teleskoplar var. Bu teleskopları yine biraz burada tutacağım. Ondan sonra belki elimden çıkartabilirim. Bunu da bilerek buraya koydum. Orada erkekler yumurtlatamadılar bunu. Ve çok yıprattılar. Biraz toparlansın diye kovaya koymuştum. Ama baktım olacak gibi değil. Bunu da bu sabah buraya koydum. Bakalım inşallah herhangi bir kovalama falan olmazsa biraz burada tutacağım. Toparlandı çok şükür kovada. Diğer taraftan teleskoplarda aynı şekilde devam ediyor. Şimdi buraya biraz yavru eklemem gerekiyor. Burada hiçbir şey yok. Burayı bugün temizledim. Akvaryumun içi biraz pisti.
Bundan sonra orayı temizleyince oraya muhakkak yavru koymam lazım. Çünkü her yer yavru oldu. Hani bir çare bulmak lazım. Ha, bu arada Tuxedo Koi'lerde yine bir parti yavru aldım. Ondan sonra onlar da ufak ufak aralarda de böyle büyümeye çalışıyorlar. Burada karideslerde bir patlama oldu. Çok fazla karides olmaya başladı. Bunu da bir arkadaşımla konuşmuştuk. Hemen istediğini söyledi. Dur bakalım, belki oraya onunla toparlayacağım biraz buradan. Bir de şimdi ben şöyle katil salyangozlara, burada fazla bir katil salyangoz var. Şey yapıyorum. Dışarıdan adi salyangoz atıyorum içine. <laughs> Biraz fazla atmışım galiba. Sağda solda yürüyen adi salyangozları görüyorum. Ama artık şey yapmayacağım. Şimdi görmeye çalışıyorum. Ama göremedim. Göremedim. Hala göremiyorum. Belki de yemişlerdir. Ondan sonra bakın orada da hani burada fazla attım sanırım. Sağda solda gezinmeye başlamışlardı. Yoksa normalde attığınızda görünmüyorlar. Yani direkt götürüyorlar. Yani durumlar böyle arkadaşlar. Tekrardan şöyle biraz uzaktan çekerek vedalaşalım. Tekrardan herkesin bayramı mübarek olsun. Rabbim sevdiklerinizle nice bayramlar nasip etsin. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.